Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. 29 Eylül 2022 günlerden Perşembe arkadaşlar. Günün ikinci montajını da bitirmiş bulunuyoruz. İkinci kombimiz Baymak Luna Tec arkadaşlar. Tam yoğuşmalı cihaz. Tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında Baymak serisini kesinlikle gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu arkadaşlar. Şöyle acil kesme vanasını taktık. Hortumunu bağladık. Kombimizin montajını yaptık. Alt bağlantılarını bağladık. Bir de burada müşterimizin peteği yoktu. 400'e 1000 suluklu ECA'nın 10 yıl garantili petek montajını yaptık. Burası arkadaşlar Mamak General Zeki Doğan Mahallesi. Bacamız şöyle ucu kısa geliyordu. Açılır cama geliyordu. Bir saniye yansıma yaptı. Açılır cama geliyordu. Onu yarım metre ilave bacayla şöyle uzattık arkadaşlar. Yoksa bu cam havalandırma açıldığı için mutfağın içine karbon monoksit gazı dolmasın diye onun ilave uzattık. İleri kadar başkent gazdan sıkıntı yaşamayalım diye. Şu an gaz kaçağı testimizi yapıyoruz. Son işlemlerimiz bitti. Şöyle karşıdan da çekeyim arkadaşlar. 2 amper sigortamızı taktık. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Baymak Luna Tec kombimizin ön paneli plastik. Arkadaşlar magnet falan yapışmıyor, bilginiz olsun. Ön kapağı plastik. Magnet falan yapışmıyor, bilginiz olsun. Yan tarafı metal, oraya yapıştırabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.